Arkadaşlar biz merhaba. Bugün sizlerle birlikte Tozkoparan İskender'in yayınlandığı yeni bir platform var. Tabi diye. Onu kuracağız bugün. Yani YouTube'da çok dolanıyor. Nasıl yapıyorlar? Şu anlık paralı mı falan diye. Şimdi size onu göstereceğim nasıl yapacağınızı. Şimdi ilk önce Play Store'ya giriyoruz. Ondan sonra bakın şunu yazıyoruz. Tabi yazıyor. Tabi yazıyoruz. Ve sonra bir tane daha i ekliyoruz. Sonra şurada aşağıda zaten şey var. Bunu yükleyeceğiz şimdi. Evet, yükleniyor. Kapak fotoğrafında da böyle şeyler var. Yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Şimdi bunu aç diyoruz. Şimdi üye ol diyor. Ona basıyoruz ve buraya e-postamızı ve şifremizi yazıyoruz. Ben hemen şöyle yazayım. Şifremi de yazayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şifremi yazdım. Evet, tabii ki de olmuyor. Şimdi böyle karışık şifre yazalım. Demek ki olmuyormuş. Öyle. Yani direkt sayıyla şifre yazdırmıyor. Yunus Kara yazalım. 712 341 73. Bu arada şifre böyle değil. Şöyle bir de büyük harfle yazalım. Şunu da büyük harfle yazalım. 89 yazalım bir de. Tamam, evet. Ondan sonra buraya ad soyad yaz diyor. Hemen yazayım. Sonra buraya cinsiyet diyor, erkek. Ya bunu çok saçma yapmışlar. Ben 2005'li değilim. Ben 2008'liyim. Ama bunu böyle yapamıyorum. Çok saçma olmuş bu. Bunu bence düzelsinler. Çünkü bakın 2005'e kadar yapabiliyorsunuz. Galiba öyle de sadece 2005'te olanlar yapabiliyor. Daha sonrası yapılmıyor galiba. Neyse, boş verin. Şimdi rastgele yapalım. Hesap. Evet, ne bu ne? Bu e-posta adresiyle kayıtlı bir tabi hesabı var. Farklı bir dönebilir ve evet, ben bunu daha önce hesap girişi yapmıştım. Şuna basalım bir. Arkadaşlar, giriş yapayım. E-posta Yunus evet.
Niye olmuyorsun sen? Arkadaşlar ben bunu başka bir e-postadan yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir e-postaya geçtim. Yunus. Ay dur. Böyle değildi. Kara. Ha, tamam. Ondan sonra buraya bla bla yazalım. Yunus Kara 712 341 83 90 yazalım. Bu benim tabii ki de şifrem değil. Şifremi verecek kadar gerizekalı değilim. Ad soyad diyor. Yunus Kara Osmanoğlu. Yaz, doğum tarihi. Okey, erkek. Evet, devama basıyoruz ve burada çocuk ve Yunus yazıyor. Ben kendi profilimle geleceğim. Tamam. Şimdi burada böyle bir ekran çıkıyor, böyle Netflix gibi. Şöyle sağa gidiyoruz. Evet, Tozkoparan İskender burada. Şimdi bu galiba çok saçma bir şekilde galiba şey yapmış. Yine sezon finali vermiş Tozkoparan İskender. 10'a kadar var yani bölümü. Bir spoiler vereceğim. Kendime de vereceğim. Ben daha önce izlemedim. Yani ikinci bölümüne kadar izledim. Çok az bir spoiler yemek istiyorum ben. Siz yemek istiyorsanız şöyle gelelim. Sonlara gelelim. Evet bakın. Bunu izlemeyenler kesinlikle oynamayacak.
Hayır.
Beni dinleyeceksin İskender.
Elif yalvarırım yapma. Onlar senin dostların. Buna son ver artık ne olur.
Ne oluyor lan?
Buna ancak sen son verebilirsin İskender.
İstiyorsan ana kaynağı kapatman lazım.
Elif'e bir şey oluyor. Düşman oluyor galiba mavi. Evet, siz sezon finali yapmış. Aşırı saçma.
Sen kontrol ediyorsun.
Ben hayatım
Ben senin gibi biri olmayacağım. Çünkü ben o karanlığa bir daha asla dönmem. Zamanımız tükeniyor.
Bu da gölgeymiş işte.
Buraya gelirken amacım o taşları birleştirip süper güçler kazanmak ve İskender'in güçlerini ondan almaktı.
Berat Ali
Ama taş yalnızca yorgun ve hasta bedenimi iyileştirmeye yaradı dayı.
Berat Eli Erbaş, Berat Ali Kaya.
Üstelik Mete ile İskender Cenk'i kendi taraflarına çekip bütün planlarımı alt üst ettiler. Onu ikna etmek zorundayız. Onu yeniden kendi tarafımıza çekmezsek ben yok olacağım. O iyiliği seçerse gölge hiç var olmayacak. Ya ne istiyorsun benden?
Demiş. Ben bunu sonra izlerim. İnşallah şey olmaz. Ben şey denedim arkadaşlar. Ben şey yaptım. Neydi o, ismini unuttum şu an. Hiç konuşmadan bütün bölümlerini ben Mobizen'le çekecektim. Yani çekecektim. Ben YouTube'a atacaktım. Ama atamıyorsunuz arkadaşlar. Hem telif gelir hem de ben iki tane bir tane şey konuşamıyorum. İkinci bölümünü şey yapmıştım. Zaten birinci bölümü YouTube'da var. Neyse. Çok şey bölüm bitti. Ben kayıda baktım. Kayıt simsiyah. Hiçbir görüntü yok. Çok garip bir şey. İnşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah vardır. Bakayım. Silme diyeceğim. Galatasaray, Başakşehir. Tamam. Neydi o? Dur, fotoğraflar mıydı? Neredeydi o? Fotoğraflar aynı. Kitaplık. Screenshot. Evet arkadaşlar. Bakın böyle bir ekran çıkıyor. Yani gözükmüyor. Şey kesinlikle çekemiyorsunuz. Garip bir şey. Yani neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Yani bence ücretli olmadan buraya kayıt olun. E-posta şifre falan istiyor. Dünyanın en kolay şeyi bunu giriş yapmak. Yani saçma olmuş ya. Ben hiç onu ben bugün konuşamıyorum. Niye acaba? Evet. Şu an unuttum. Evet, unuttum. Tamamen unuttum şu an. Hatırlayayım geliyor. Tamam, hatırladım. Ben hayatımda hiç o 10. bölümde sezon finali yapan bir dizi görmedim. Saçmalamış artık. Yani insanlar buna para vermez zaten. Boş beleş şey ben ne diyorum acaba şu an, ben onu da merak ediyorum. Yani Netflix gibi bir şey.
Zamanınız varken bunu kayıt olun. Bütün bölümlerini izleyin. Silersiniz. Para da vermezsiniz. İleriki bölümleri de zaten biri yayınlar. Arkadaşlar tamam. Videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mutlu günler kalın, pro günler. Bakın böyle bir şeyler de var mesela. Çizgi film de var. Şöyle. Hababam sınıfı da var. Böyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Mutlu günler kalın, pro günler.